Bugün animasyon film makinemizin montaj videosunu yapacağız. Önce paketimizi açalım. Elektronik devremiz çıkacak. Ve ahşap plakalarımız. Şimdi önce lastikleri çıkartalım. Şu atları ayırıyoruz. Bunlar bizim dönerken gösterim sağlayacak. Bunu çıkartalım önce. Bu da üst plaka. Onları da çıkartalım. Bu da motorumuzun yerleştirileceği plakamız. Alt plakanın montajıyla başlayalım. Alt plakaya montaj yaparken önce şu çentiklerden başlayacağız ve temiz yüzün dışarı gelmesini istiyoruz. Kirli yüz içeriye doğru gelecek. Ve başlarken de çentikleri girebilecek noktalardan başlamamız gerekiyor. Şu iki taraf. Diğerlerini kaldıralım şimdilik. Sırayla geçireceğiz. Şimdi ilk yapacağımız iş bu çentiklerden bir tanesini geçirmek. Şu alt tarafı geçirmemiz yeterli. Kutularda vida çıkıyor. Vidayı da kullanabilirsiniz ya da herhangi bir malzemeyle şöyle şuraya bastırıyoruz. Hafif. Sol elimizden de içeri doğru ittiriyoruz. Sonra bu girdi. Üst taraftan bastırmayın tam. Tam ortasından bir eliniz bunun ortasına, bir elinizi diğer taraftan birleştirdiğiniz zaman bu tam şut diye oturacak. Ama bunu bir daha bu tarafa doğru kıvırmayın, kırılır. Şimdi gelelim diğer parçaya. Bu taraf gülen yüz. Biz makinamızın ön tarafını buna göre ayarladık. Makinenin önü buraya gelecek. Diğer tarafı da yerleştiriyoruz yine. Şimdi şuradan bir çentikten Bastırıyoruz. Çentik aşağı doğru gelecek. Sol elimizden de içeriye doğru ittiriyoruz. İki tarafta azar azar girdi. Şimdi iki elimizden bir sağdan bir soldan tutup bastırıyoruz. Hafif girmezse şu aralarda zaten bunun girecek yeri belli içindeki parçanın. Hafif sağa doğru sola doğru kaydırma yapabilirsiniz. Bakın çok rahat bir şekilde girdi. Burada ince motor becerileri geliştirmesi için çocuklara fayda sağlar. Diğer tarafımız şu iki tane parçalarımız var. Bunları yerleştiriyoruz. Bunlarda da önce alttaki bacaklar. Şuradaki parçanın karşısında da var. Alttaki parça ve iki tane de şu alttaki parçayı önce geçiriyoruz. Sonra hafif yukarıdan çekerek buradan malzemeye bastırıyoruz. Yine çentik kısmına. Hafif içeri girdi bu zaten. Çok az giriyor. Aynı durumda burası da bastırdık. Tam hizasına gelecek şekilde geçti. Sonra yine iki elimizden şu şekilde bastırdığınız zaman içine girecektir bu. Diğer parçamız o da burada. Önce yine altları geçiriyoruz. Sonra tam ortası. Şu parçalar arada bir kırılabilir. Olur da kırılırsa, bütün parçalar kırılsa dahi sağlam bir şekilde montaj yapılacak şekilde tasarlandı ürünler. Yapıştırma ihtiyacı olmadan kırılsa dahi montaj yapabilirsiniz. Çünkü şu aradaki parçalar var. Bu parçalar girdiği zaman sıkı duruyor bir şekilde. Burası gene tutuyoruz. Hafif geçti içeri. Buraya da basıyoruz. Bu da girdi. Ve ürünümüzün dış kasası hazır şu anda. Şimdi elektronik taraftan başlayalım. Şu ürün çıkacak. Bu ürün çıkacak. Bunu bu buton yerinden yerleştiriyoruz. Burası tam sıkı girme. Birazcık sert bastırmamız gerekiyor. Yukarıdan ama çentiklere falan zarar vermeyin. Bir sağdan soldan yavaş yavaş bastırıyoruz. Sonra hafif sağdan, tekrar soldan, tekrar sağdan olacak şekilde butonumuz yerine girdi. Bu sıkı bir şekilde girer, bir daha da yerinden çıkmaz. Yerleştirme işlemini yaptık. Pil yuvamız var. Motorumuza devam edelim. Şimdi motorumuzun sarı uçları var. Bu uçlara bağlantı yapacağız. Kablolarımız iki tanesi de eşit uzunlukta, uçlar da eşit mesafede. Kıvırarak buraya yine çektiriyoruz.
Buradan içeriden geçirdik. Tam ortasına, şu açılmış soyulmuş kablonun tam ortasına geldiğimiz zaman bunu ikiye katlıyoruz. Bu şekilde. Sonra şunu çıkartalım şimdilik. Daha rahat montaj yapalım. Şu metal kısma bastırarak, motorun üstündeki o metal saca bastırarak kabloyu kıvırıyoruz. Kablonun burada sabit kalması için de kabloya makaron geçireceğiz. Geçirdiğimiz makaronu motorun metalini de içine alacak şekilde geçiriyoruz ve çakmakla yakacağız. Tamam, açtık. Geçiriyoruz. Tamam. Çok fazla yakıp da duman çıkartmayın. Daha sonra yanıyor. Şimdi diğer tarafı yerleştirelim. Burayı da yine kıvırarak çıkartıyoruz. Yine bunu da motorun diğer bacağından geçiriyoruz. Yine tam metalin tam ortasına geldiğimiz zaman ikiye katlıyoruz. Bu şekilde katlanmış oldu. Daha sonra yine motorun metal parçasına tırnağımızla bastıralım. Kabloyu kıvırıyoruz. Metal parça, motor üstündeki metal parça kıvrılmasın. Çünkü çok hassas. Yani sac gibi bir şey yırtılabilir. Yine makaron geçiriyoruz. Yine makaron kabloları ve metalin motorun sacını da içine alacak şekilde yerleştiriyoruz. Tamam. Motorumuz hazır şu anda. Şimdi sonraki aşama motorumuzu üstteki bloğa bağlama. Motorumuzu şu bloğa bağlayacağız. Bu yüzden şu metal dışarı çıkacak parçası. Çünkü bu bizim atımızı döndürecek. Şuradaki delikler de tam bu butonun deliklerine denk gelecek. Bunlara göre ayarlanmış. Kabloyu da dışarı gelecek şekilde yapmayın ki sıkışma olmasın. Yani bağlantı yaptığımız zaman şu şekilde olacak. Kablolar dışarıda kalmış olacak. Bir tanesini taktık. Teker teker yaparsanız daha rahat olur. Sıktık.
Diğer vidamızı da yerleştiriyoruz. Sonra tornavidayla sonra metalimizi, vidamızı buradan sıkıyoruz. Sol taraftan da elimizle tutabiliriz. Tamam. Hazır burası. Şimdi motor kısmımız hazır. Şimdi atlarımızı yerleştireceğimiz bloğu hazırlayalım. Şöyle küçük bir tane vidamız var. Önce vidayı yerleştiriyoruz. Arkasından pul geçiriyoruz. Bunun sabit kalması için pula ihtiyacımız var. Pulsuz yapmayalım. Sonra da vidamızla birlikte bunu sıkacağız. Ama bunu biraz fazla sıkmamız gerekiyor. O yüzden bir karga burnudan yardım alırsanız iyi olur. Karga burnuyla vidayı tutuyoruz buradan. Somunu. Buradan da vidayı iyice sıkıyoruz. Çok iyi sıkın. Gevşeme olursa yalpalama olur at dönerken. Tamamdır. Bu kısım da hazır. Şimdi bu tarafın montajına geçelim. Önce pillerimizi açıp bloğa yerleştirelim. Burada öğrencilerimize anlatırken pil bloğunda 3 voltluk çıkışımız var. Her pil yuvasının artı ve eksi kabloları olur. Artı genellikle kırmızıyla, eksi de siyahla gösterilir. Ve elektrik akımının ilk gideceği yer butondur. Yani buton gelen elektrik akımını kontrol etmek için kullanılır. Burada elemanları da tanıtmamız bizim için önemli. Butonun herhangi bir bacağını alabilirsiniz. Bunlarda artı eksi yoktur. Kabloyu soyarak çıkartıyoruz. Kıvırarak çıkartıyoruz. Çıkarttık. Pil yuvasında da yine aynı şekilde kıvırarak ama hafif kıvırarak bunda çok zorlamıyoruz. Sonra kırmızı pil yatağını kırmızı kabloyla butonun herhangi bir kablosunu birleştiriyoruz. İyice kıvırdıktan sonra tam ortasından ikiye katlayacağız. Ve bir makaronu geçirerek ürünü sağlam hale getirmeye çalışacağız. Tamam. Şimdi ikinci kısım butondan bakın eksi uç kaldı pil yuvasının. Anahtarın diğer ucu kaldı ve motordan iki tane bacağımız kaldı. Bunlara bağlantı yaparken yön bizim için önemli. O yüzden takma yaparken şöyle yapacağız. Önce motorun yönünü tayin etmemiz gerekiyor. Şu bizim önümüze gelecek şekilde.
Bir kontrol edelim hangi yön olması gerekiyor diyor. Atların da montajını yapalım hatta bu arada. Atlardan 4 tane olması gerekiyor. Üstlerinde numaralar var bunların. 1 1, 2 1, 3 1, 4 1. Sağ tarafta da 2 2, 3 2, 4 2, 1 2 şeklinde. <clears throat> Şimdi üst tarafa kesik olan parçaları bir araya getirelim. Alt tarafa kesik olanları bir araya getirelim. Bunları ters yüz şekilde birleştiriyoruz. Bir tarafta bir at, diğer bir tarafta bir at. Ama ikisinin de yüzü aynı olacak ve çentikleri de aynı olacak. Bunda da yine aynı şekilde ters yüz yaptık. Bir tarafta birisi, bir tarafta birisi. Yerleştirirken şimdi at birinci attan başlayacak. 1.1'den başlayacak. Bu 1.1'in hemen yanında 1.2 olması gerekiyor. Bakın 1.2 burada. Burada 1.1 var atımız. Bundan sonra hemen 1.2 gelmesi gerekiyor. 1.2 burası. Aslında şu iki fotoğraf birleşik olması gerekiyor. Bunları hızlı görmek için. Bunu bakın 1.2 ile 1 yan yana gelecek şekilde bunu bu şekilde birleştiriyoruz. Evet. Şimdi şurası 1.1, 1.2, 2.1, 2.2, 3.1, 3.2 ve 4.1, 4.2 şeklinde yerleşti. Ve bu attaki fotoğraflar nasıl olması gerekiyor? Biz bunu sola doğru dönmesi gerekiyor. Motorun o yüzden sola doğru dönmesi gerekecek. Şu şekilde. Şimdi bunu ya karşımıza koyduk. Ona göre motorun yönünü tayin edecek şekilde tekrar ayarlamaya çalışacağız. Motorumuzu bu şekilde yerleştireceğiz. Bizim istediğimiz motorun ne tarafa doğru dönmesi? Sola doğru dönmesi. Yani şu tarafa doğru dönmesi gerekecek. Yani motorumuzun dönme yönü buradaki ok tarafında olacak. Tamamdır. Şimdi bunun için dönmesi için önce bir test yapalım. Acaba nasıl bağlantı yapmamız gerekiyor diye. Butonu bir konumuna getirelim. Bağladığımız zaman direkt çalışsın maksat. Şu motorun bir kablosu. Bu da motorun diğer kablosu. Şimdi rastgele bunları birbirine bağlayalım. Birisini pil yuvasına, diğerini butonun diğer ucuna bağlayacağız ve sola doğru dönmesini bekliyoruz. Buranın da ucunu açalım. Bunu buraya değdirdik. Bunu buraya değdirdik. Tam tersi yönde dönüyor. Demek ki yönlerini değiştirmemiz gerekiyor. Anahtar eksi tarafa bağlanacak. Pardon.
Bu anahtara bağlanacak. Diğeri pilin eksisine bağlanacak. Evet, şu anda oldu. Bunların şimdi bağlantılarını yapıyoruz. Sola doğru motorun dönmesini bekliyorduk. Sola doğru dönüyor şu anda. Şimdi ikiye katladık bunu kabloya geçirdikten sonra yine ucuna makaron geçireceğiz. Yakıyoruz. Tamam. Bunu da motorumuzun diğer bacağına bağlıyoruz. Motoru kapatalım da. Buton açık kalmış. Bunu da bağlantısını yaptık. Şimdi buna da bir tane makaron geçireceğiz. Şimdi diğer bir makaronumuzu bağlayacağız. Makaronlar büyükse bunları kesebilirsiniz. Burada varmış ya, unutmuşum. Tamam. Bunu geçirdik şimdi. Tamamdır. Şimdi kutunun içerisine ürünlerimizi yerleştiriyoruz. Yani pil yuvasını. Diğer malzemeye koyduk. Bakın temas edecek hiçbir kablonun açıkta kalmaması lazım. Bunlar yoksa da bir elektrik bandıyla bantlayabilirsiniz. Yerleştiriyoruz şimdi. Şimdi burada şu çentikleri önce şöyle yapacağız. Şu iki çentik önce şu sağdan soldan her birinden birer tane girmesi gerekiyor. Aynı anda hepsini sokmayın. Ya da önce sağa yapayım sonra solu yapayım şeklinde yapmayın. Önce sadece ön taraftakileri iki tanesini yerleştirdik. Zaten bunlar direkt giriyor. Sonra şuradakileri hafif sağa çekip, yani bizi kendimize doğru çekip girmesini sağlıyoruz. Aynı şekilde burayı da çekiyoruz. Tabi geçirirken şeyi unutmayın. Kablolar araya kalırsa yükseklik yapar. O yüzden kabloların araya kalmaması gerekiyor. Şöyle bir tanesi arada kalmış. Tamam. Şimdi motorumuz yerleşti. Ürün hazır. Butona bastığımız zaman artık dönüş bir şekilde çalışıyor. Şimdi yukarıdaki bu bloğumuzun buraya bağlantı yapılması gerekiyor. Bunun için de şöyle bir parçamız var. Bu parçayı öncelikle açıyoruz. Tamamen çıkartmanıza gerek yok. Sadece çıkarttığınızda şu aralar, vidaları gevşettiğinizde şu boşlukları görünsün yeter. Yani içine malzeme girebilecek şekilde olsun. Bunu çok zorlamanıza gerek yok. İlk başta yapacağımız şey bu motora geçiriyoruz. Hafif kıvırdığınız zaman zaten girdi direkt. Sonra bir vida vasıtasıyla burayı çok güzel bir şekilde sıkıyoruz.
Tamam. Burası bayağı bir sıkı oldu. İkincisi, bunu şimdi yukarıya geçireceğiz. Bu vidayı buraya. Sonra da bu vidayı sıkacağız. Bunu sıkmak için de bunu tam düz tutmaya çalışın. Sonra aşağıdan, şu alt taraftan yukarıdan bakarak düz hale getirin ve iyice sıkın. Tamamdır. Şimdi atımızı da bakın buradaki 4 tane her bir tarafta çentik var. Bu çentikler buraya girecekler. Ve atımız da girdikten sonra ürünümüz hazır. Bakıldığı zaman atın koşuyor bir şekilde silüet oluşuyor. Burada boyama yapabilirsiniz. Tabi boyama yaparken atın uzuvlarının aynı renkte olmasına dikkat edin. Yaptıktan sonra da döndürdüğümüz zaman sinema şekline dönüşüyor. Bu ürünün montajı bu şekilde. Burada atın yerine farklı silüetler çıkartıp yazıcıdan çıktı alıp bunların üzerine yapıştırarak farklı silüetleri de döndürebilirsiniz. Film makinesine döndürebilirsiniz. Teşekkürler.